Kedilerin tüy yumağı kusması normal bir davranış kabul edilmekle birlikte sıklığı önemlidir. Kedilerin tüylerini yalaması gün içindeki davranışsal aktivitelerinin önemli bir kısmını oluşturur. Kedilerde dilin pütürlü yapısı bir nevi tımar görevi yaparak kedinin tüylerini yalaması esnasında zayıf ya da vücuttan kopmuş olan tüyleri toplar. Dilin bu yapısal özelliği tüylerin ağzın ön kısmına doğru itilmesine engel olur ve kediniz bu tüyleri yutmak durumunda kalır. Yutulan tüylerin bir kısmı midede kalır, bir kısmı ise bağırsaklara geçer. Midede kalan tüyler zamanla birbirine bağlanarak bir tüy yumağına dönüşür ve mideyi tahriş eder. Kediniz bu tüy yumağını kusmak suretiyle dışarı atar. Uzun tüylü kedilerde bu durum daha yaygındır.